Oğlum sen hayırdır ya? Kafan mı dalgın senin? Ne oldu? Neyin var senin?
Bir şey yok hacı ya, buradayım işte.
Sende var bir şeyler var da anlayacağım ben. Gel yardım et hadi, işimiz var. Gel.
Alo.
Ender neredesin?
Evdeyim. Ne oldu?
Sen Yıldız'ın davetine katılmıyor musun?
Yıldız'ın daveti mi? Ne daveti?
Haberin yok mu senin?
Hayır. Şu anda senden öğreniyorum.
Tamam, ben seni sonra arayacağım.
Alo. Alo.
Abla ne oluyor ya?
Yıldız davet mi veriyor?
Benim haberim yok.
Emir, sen bir şey biliyor musun?
Ben en iyisi size hiç anlatmayayım. Kendiniz izleyin.
Ne oluyor oğlum söylesene.
Söyleyeceğim.
Herkese iyi akşamlar. Her sene olduğu gibi bu sene de bu güzel gecede bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hadi kızım aç şu telefonu, aç. Kumru da açmıyor. Çetin çabuk, çabuk.
Ve bu kadar kısa zamanda bu kadar büyüdüğümüz için çok gurur duyuyorum. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkürler. İyi eğlenceler diliyorum. Afiyet olsun.
Kumru hoş geldin.
Merhaba.
Şimdi sıradaki ödülü vermek için sahneye Rana Kılıç'ı davet ediyorum. Ve şimdi en iyi çıkış yapan ürün ödülünü almak için sahneye Yıldız Kuyucu'yu davet ediyorum.
Sağ olun. Ay Rana Hanımcığım çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. Herkese iyi akşamlar. Bu ödül benim için inanın çok sürpriz oldu. Çünkü çok yeni bir ürün. Bu gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ediyorum. Özel olarak teşekkür etmek istediğim birkaç kişi daha var. Şimdi izniniz olursa her zaman bana destek olan canım kocam Çağatay'ı sahneye davet ediyorum.
Gel hayatım. Her zaman çok örnek aldığım, bu şampuan işinde beni yüreklendiren çok sevgili dostum Kumru Yıldırım. Davet ediyorum seni de buraya.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Gel Kumrucuğum. Aslında ben bu anı çok bekledim. Normalde içi dışı bir bir insanımdır. Öyle plan program yapan biri değilim. Ama bu hayatta bana planlı olmayı öğreten canım kocama ve metresi Kumru Yıldırım'a teşekkürü bir borç biliyorum. Dur, nereye gidiyorsun? Yuvamın yıkılışını kutluyoruz. Bu ödülü bana ihanet ederek beni kamçılayan canım kocam ve onun arkadaşım kılığındaki metresine adıyorum. İyi ki varsınız. Bravo size.